Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar aşağı. E nerene değdi, nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani. Bunu el gidecek, el. Her yerine el gidecek. Nasıl girsin bu suya? Böyle dönüyor yana, dönüyor bu yana. Masaj da açmış, gusletmiş. Hanımıyla cima ettiğinde ne yapıyor? Cennette bir köşk. Her cimada cennette bir köşktür. Onun için mesela telefonda telefonda hanımızla konuşurken ayıp olmasın icabında herkesi dinliyorlar. Yani cennette bir köşk yaparız falan desen de oluyor yani. Tamam mı? Hani eskiden bizim ihvan öyle derdi. Akşam yaklaşırdı, biz çocuktuk tabii, yaşlı ihvanlar gelirdiler. Ağaçları diktiniz mi arkadaşlar derdiler. Herkes ağaç dikme. Nasıl ağaç dikme? Resulullah Sübhanallah ve bihamdi dersen cennette bir ağaçtır. Tabii millet anlamıyor. Ne ağacı dikeceğiz akşam saati. Nasıl ağaç biliyor musun? Öyle senin gibi. Tırışkadan ağaçlar değil mi? Belediyenin diktiği. Değil mi? İçimiz rahatlıkla selam versek değil mi? Ya tanıdığına tanımadığına selam ver diyor. Tanıdığına tanımadığına nasıl selam vereceksin şimdi? yetmiş iki buçuk millet var. Herif de bir tutam sakallı diye şurada çarşambada, çok eski biz çocuktuk. Bir papaz vardı. Adam da bir tutam sakalı var diye gitti ona <laughs> selamun aleyküm dedi. O da hiç duvar gibi geçti. Bu da diyor selam almıyor. E dedim o papaz. E diyor sakallı. E kafada şapka var diyorum. Onu da mı görmüyorsun? Şimdi kafadaki şapkayı görmüyor, sakala aldanmış yani. Her sakallıya da selam verilmez ki. Papaz da çıkabilir. Ne yapmak lazım? Benim çantamda pusula gezer. İlla ki bilmediğimiz bir yerde pusulayı koyacaksın. Bazıları hacı hoca. Fakat tam mesela şöyle kılmış senelerce. Bir ölçtüm pusulayı böyle çıktı. Adamı döndüremiyorum. <laughs> Ama sanki Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Arap'a döndüreceksin yani. Adam biz senelerdir böyle alıştık. E kardeşim böyle. Halep oradaysa arşın burada ölçtük. Ama böyle şöyle. E sen nereden baktın? E ben Çamlıca'dan hesap ettim. E, e, Çamlıca'dan hesap edersen böyle olur. Bir de minareden hesap ediyorlar. <laughs> Şimdi de, demesin bana, niye kıbleyi de mi bilmiyorsun lan? Kıblesiz misin der. Bu sefer mahcup olmayayım diye bir, bir tarafa serer. Yani az açılar, tarafı kurtarır. Ama şimdi böyle olursa, böyle olursa ne lazım? İade etmen lazım. Oho, on senelik namaz iade, adamın başına böyle bir şey çıkarsa ne der? Nereden geldin de bu pusulayı çıkarttın başımıza, ne lüzumu vardı bu meseleyi karıştırmanın? Hazır kılıyorduk ha böyle yanlış yanlış. Böyle olur mu ya? Sana bir kolaylık, bu kıyamı unutma. Nedir o? İncecik bir cübbe. İnce.
Çalıştığın yerde dolabında durur. Her gün taşımayacaksan efendim veya bir çantanda durur. İnce cübbeler olur, ince. O ince bir cübbeyle girip de dizine kadar cübbe örterse o zaman rükûda secdede giydiğin dar da olsa, namazda arkanda duran da olsa ne olmaz? Şeklin meydana çıkmadığından mekruh olmaz. Aa, seni kurtarmanın bir formülü. Ama sen şimdi diyeceksin ki ben nasıl taşıyacağım? Ya bu karılar bir kilo boya malzemesini taşıyor çantalarında da. Bütün makyaj çıkarıyor otobüste, minibüste, her yerde böyle. O da nasıl biliyor musun? Malzeme, melazimi kesire yani. Böyle takım. Tak çıkar oradan oraya, oradan rimel takımı kuş. Efendim kaşın ayrı, kirpiğin ayrı, gözün ayrı. Bu nasıl iş ya? Bir adam ölmüş, neymiş? Said Baba mıymış, neymiş? Said bir şey. Hindistan'da. altmış neydi? altmış beş milyon müridi var. altmış beş milyon altın tahtta oturuyor bilmem. Ağzından yumurta çıkarıyormuş. Ulan tavuk kıçından çıkarıyor. İlah mı olacak be? Tövbe ya Rabbi, konuşturmayın beni be. Yani ağzından böyle bakıyorlarmış, ağzından altın yumurta çıkarıyormuş. Çıkarınca mürit olmuşlar. Ulan neresinden çıkarırsa çıkarsın, bana ne ya? Evet.
Otuz dört Hoc kırk dört. Araba soyulmuş, acil. Otuz dört Hoc kırk dört. Bu araba soyulmuş.
Soyulmuş dedim mi kalkar hemen. Sen de öyle araba soyuldu deme bir daha. Adam heyecanlanır. Bazı adamın kalbi olur. Birden bir şey olur. Ne sen ödeyebilirsin, ne ben ödeyebilirim. Sen diyeceksin ki aracının başına gitsin. Çünkü böyle oldu mu çok fena. Adam şimdi bir ilan yapıyor, diyor ki cenazesi var. <laughs> Şimdi bu adam arabası soyuldu diyen ona ne yapar? Hamd etmesi lazım. Niye? Ya şimdi bu deseydi ki cenazesi var. Adam bu sefer karım mı öldü? Çocuğum mu öldü? Anam mı öldü? Babam mı öldü? Bak şimdi evhama. Böyle evham yaptırmamak için dışarı çağrılır. Orada gereken şey dışarı çıktıktan sonra söylenir ki efendim, ama bu da düşünüyor ki şimdi bu arabanın başına gelip göreceğine ben şimdiden diyeyim ki alışarak gitsin diye. Bu da öyle düşünmüş olabilir.